Şehriye çorbası. Şöyle üç dört yemek kaşığı sıvı yağını tencereme alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yarım su bardağı un ile güzelce kavuracağım. Unu kavururken meyane kadar değil de sadece un kokusu çıkıp, e, güzel bir koku gelene kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Unum sarımtırak oldu. Bakın şöyle. Şimdi salçasını ilave ediyorum. Şöyle bir dolu yemek kaşığı domates salçası ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Şimdi domates sosundan da üç dört yemek kaşığı ilave ediyorum. Şöyle biraz da sos ile beraber karıştırdıktan sonra suyunu ilave edeceğim. Soğuk suyunu da ilave ediyorum. Çorbamız kaynarken burada da şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağını tavada güzelce kızdıracağım. İsterseniz sadece sıvı yağ da kullanabilirsiniz. iki üç yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Eğer çorbanız hemen tüketilmeyecekse, hani uzun süre bekleyecekse bu tereyağında nane ile beraber tel şehriyeyi de güzelce kızart. Ama yok çorbam hemen tüketilecek, hemen yiyeceğiz diyorsanız o zaman direkt çorbanın içine kavurmadan ekleyebilirsiniz. Ben şimdi yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar nanemi de bu tavama ekliyorum. Güzelce kızartacağım ve çorbama ekleyeceğim. Çorbanızın kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Su miktarını da kendinize göre ayarlayın. İsterseniz tavuk suyu veya et suyu ekleyebilirsiniz. Evet, çorbam güzelce kaynadı. Ocağımın altını kısıyorum ve bir çay bardağı tel şehriyemi ekliyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Mutlaka karıştırın çünkü tabana yapışabilir. Çorbama bir çay bardağı lezzet katması açısından süt ilavesi yapıyorum. Şöyle tekrar karıştırıyorum. Tuzunu ve karabiberini ekliyorum. Zaten şehriye çorbası çok çabuk olan bir çorba. Bir taşım kaynadıktan sonra üzerine şöyle ocağın altını kısıyorum ve kızdırmış olduğum tereyağını güzelce ekliyorum.
Evet, çorbam hazır. Evet, bakın gayet güzel. Kıvamı, rengi muhteşem. Evet, şehriye çorbam hazır. Patatesli kilis tava yapacağız inşallah. İsterseniz patlıcan da kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bunun için öncelikle tabii eğer e, zırh e, kıyması bulabilirseniz onu da kullanabilirsiniz ama her zaman bunu bulmak mümkün olmuyor. O yüzden e, dana eti ve kaburga kullanıyorum. Tabii koyun eti severseniz koyun eti de kullanabilirsiniz. Biberim var, yeşil biberim var, kırmızı kapya biberim var, maydanozum var, soğan, sarımsağım var. Baharat olarak da ben bunları size söylüyorum ama yine videonun açıklama bölümünde ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Karabiber, kırmızı toz biber, kırmızı pul biberim var. Tuz, salçam var. Bir tatlı kaşığı da kuyruk yağım var. Eğer kuyruk yağı sevmiyorsanız tereyağı kullanabilirsiniz. Zeytinyağı kullanabilirsiniz ki ben yine buna zeytinyağı kullanacağım şimdi. Ayrıca hani eğer kuzu etini seviyorsanız direkt kuzu etinin döş kısmından da yaparsanız çok çok daha lezzetli olacaktır. Hadi başlayalım. Tepsi kebabı için bu sebzelerimi ben rondoda çekeceğim. Eğer minik minik doğrama şansınız varsa veya böyle hani e, zırhla eğer kıyma şansınız varsa tabii öyle de yapabilirsiniz ama ben e, çok minik doğrayamayacağım için robot kullanacağım. Kırmızı kapya biberimi, yeşil biberimi güzelce rondoda çekeceğim. Ben önceden hazırlamıştım, çekirdeklerini çıkartmıştım. Hemen rondoma alıyorum ve güzelce çekeceğim. Sarımsaklarım var, üç diş. Sarımsaklarımı da ekliyorum. Ve bir adet de soğan kullanıyorum. Sarımsak olarak taze sarımsak da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde maydanozumu da rondodan çekiyorum. İsterseniz elinizle minik minik doğrayabilirsiniz.
Şimdi de baharatlarını ekleyelim. Tuzunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Ama e, tabii ki baharatları kendi zevkinize göre arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Karabiber, kırmızı toz biber ve kırmızı pul biber. Bir tatlı kaşığı kuyruk yağı ve yaklaşık şöyle üç dört yemek kaşığı kadar da zeytinyağı gezdiriyorum. Eğer kıymanız yağlıysa bu zeytinyağını kullanmayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da şöyle bir tatlı kaşığı kadar da salça ekliyorum. Bir tatlı kaşığı salçayı da tepsim için ayırdım. Biraz sonra kullanacağım onu şimdi. Ve güzelce kıymamı yoğuruyorum. Kıymamı güzelce yoğurduktan sonra şimdi şöyle iki tane patatesim var küçük küçük. Şöyle ince ince doğruyorum. Şöyle bunları güzelce tepsime yerleştireceğim. Şöyle borcam büyüklüğünde bir tane tepsim var. Bir tatlı kaşığı salçamı şöyle tabana yerleştiriyorum. Patateslerimi tepsime yerleştiriyorum. Ve kıymamı da güzelce bu patateslerimin üzerine yerleştireceğim. Evet, kilis tavam hazır. Üzerine istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Ben şöyle çekerken video çekmiyormuş. Ben şöyle tekrar size göstereyim. Dilediğiniz gibi şöyle çok fazla bastırmadan üzerinden bir işaret koyarak kesebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda kilis tavam hazır ve çok da güzel gözüküyor değil mi? Bu bizi şurada iki dakika beklesin. Üzerini süslemek için domates, biber ve soğanlarımızı dilimleyelim inşallah. Burada benim minik minik domateslerim var. Onları şöyle kesiyorum ve zevkime göre yerleştiriyorum. Şöyle. Şöyle biberlerimi de yerleştiriyorum. Sıcak fırında yüz doksan derecede pişireceğim. Bakın nasıl güzel gözüküyor değil mi? Bakın nasıl güzel gözüküyor değil mi?
Evet, şuradan bir tane bakalım nasıl olmuş. Bakın iç kısmına. Bugün sizlerle beraber süt helvası yapacağız. Bunun için beş su bardağı süt kullanacağım ve her zaman kullandığım su bardaklarını ölçü bardağı olarak kullanacağım. Şimdi bu beş su bardağı sütün bir su bardağı sütünü şöyle bir sos tencereme alıyorum. Üzerine de bir su bardağından bir parmak eksik şeker ekliyorum. İsterseniz bu şeker miktarını bir su bardağı yapabilirsiniz. Bir su bardağı şeker bizim için çok tatlı geliyor. O yüzden ben şekerden olabildiğince kısmaya çalışıyorum. Şimdi bunu biraz ısıtacağım. Bu ısına dursun. Şimdi diğer işlemimiz de burada bir adet yumurta sarısı var. Şöyle bir kaba alıyorum. Üzerine yine bir miktar süt ilavesi yapıyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla çırpıyorum. Evet, yumurtamız da hazır. Şimdi artık süt helvamızı yapmaya geçebiliriz. yüz gram tereyağımı şöyle tencereme alıyorum. Yaklaşık dolu dolu iki yemek kaşığı kadar ediyor. Aklınızda olsun. Şöyle yüz gram tereyağımı tencerede biraz eriteceğim ve güzelce un ile kavuracağım. Eriyen tereyağının üzerine beş yemek kaşığı un ekliyorum. Şöyle. üç, dört, beş. Ve bir çırpıcı ile şöyle güzelce karıştırıyorum. Biraz kavuracağım. Hani beyaz da kalmayacak, çok kahverengi de olmayacak. Miyane renginde olacak. Bir kokulanacak. Ondan sonra da sütünü ilave edeceğim. Evet. Hafif sarımtırak bir renk oldu şu anda. Tam olarak net görünebiliyor mu bilmiyorum ama bu bizim için yeterli. Ocağımın altını kıstım. Şimdi üzerine soğuk sütü yavaş yavaş ilave edeceğim. Topaklanmaması için. Bu arada karıştırmayı ihmal etmeyin. Evet. Yan tarafta ısınan şekerli sütümü de ekliyorum. Ve yine karıştırmaya devam ediyorum.
Şöyle bakın, kıvam almaya başladıktan sonra yumurtalı sütünü de ilave ediyorum. Tabii yine hem karıştırıyorum hem de yumurtalı sütümü ilave ediyorum. Birkaç damla vanilya esansı ekliyorum. Normal toz vanilya da kullanabilirsiniz, paket halinde satılan. Şöyle bir taşım kaynadıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Şöyle bakın, kıvamını da göstereyim size. Hatta size şöyle bir farklı bir kaşıkla göstereyim. Bakın şu kıvamını. Evet. Herhangi bir fırın kabına yerleştiriyorum. Ve sıcak fırında yüz yetmiş beş derecede üzeri kızarana kadar yaklaşık on beş dakika pişireceğim. Süt helvam hazır. Şöyle ben size kıvamını da göstereyim. Bakın kıvamına. Fırından yeni çıktı. Çok sıcak. Yaklaşık yirmi dakikada üzeri kızarı, kızarıyor. Siz de kendi fırınınıza göre ayarlayın. Izgara bölümünde yaparsanız çok daha güzel kızaracaktır. Şöyle, şöyle kıvamını göstermek maksadıyla ben size şöyle gösterebilirim. Gayet güzel durumda değil mi? Kıvamıyla, lezzetiyle gerçekten çok lezzetli. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim.